Merhaba arkadaşlar. Meslek tanıtım serimize uzay mühendisliği ile devam ediyoruz. Uzay mühendisliği, dünya çevresindeki hava, uzaydan ekonomik, bilimsel ve teknolojik amaçlı hizmet ve ürün sağlamaya amaçlayan bir mühendislik dalıdır. Uzay mühendisleri, sivil ve askeri kuruluşlarda dünya çevresinde yörüngeye konacak insanlı ve insansız hava uzay araçlarını ve bunları yörüngeye koyacak roketleri tasarlayan ve inşa eden, görev ve yol planlarını hesaplayan, sürekli kontrol ederek görevlerini yerine getirmelerini sağlayan mühendislerdir. Ayrıca hava uzay araçlarında yapılacak bilimsel ve teknolojik amaçlı deneylerin gerçekleştirilmesinde de görev alırlar. Dünyadan uzaya gönderilen bütün araç ve ekipmanların bakımını, tamirini yapan kişilerdir. Uzay mühendisleri, uzay aracı ve uçak tasarımı ile beraber bu araçların teknik desteğini ve analizini yaparlar. Mars'a gidecek bir aracı tasarlayabilecekleri gibi yörüngeye oturtulacak bir uyduyu da tasarlayabilirler. Temel aerodinamik ve fizik prensiplerine hakim olan uzay mühendisleri, teorik olarak tüm teknik yapıya hakimdirler. Ayrıca gerektiği zaman da sahaya inerek pratik konularda da çözüm üretebilirler. Savunma sanayisinde çalışarak bir akıllı roket, hava savunma sistemi ya da yeni bir silah tasarlayabilirler. Meslekte sahip olunması gereken nitelikler: Havacılık ve uzay sistemleri imalatında güçlü teknik bilgi, yenilikçi tasarımların geliştirilmesinde yaratıcı olma, problem çözme, yeni sorunlarla başa çıkma ve analitik beceriler, ticari farkındalık ve havacılık sektöründe bilgi sahibi olmak, iletişim ve takım çalışmasına yatkınlık, zaman yönetimi becerileri, detaylara önem verme, havacılık, uçak ve uçak teknolojisine olan bağlılık ve sevgi. Mesleğin gerektirdiği değerler: güvenlik, yetenekleri kullanma, meslekte ilerleme, yaratıcılık, işbirliği, sorumluluk alma, güç, otorite ve liderlik. Çalışabilecekleri alanlar: Uydu ve uydu alt üniteleri tasarım, üretim ve test tesisleri, uydu tasarım ve çalıştırma tesisleri, güdümlü güdümsüz mermi tasarım üretim tesisleri, uydu tasarım kurumları, roket üretim tesisleri, simülasyon ve yazılım geliştirme merkezleri, uydu elektroniği tesisleri, kamu kurum ve kuruluşları, yurt dışında uzay konusunda çalışan firmalar, kurum ve kuruluşlar, yurt içi ve yurt dışı üniversiteler. iki bin yirmi yılında kamudaki mühendis maaşı altı bin beş yüz elli beş T L'dir. Uzay mühendisleri çalıştığı pozisyona göre özel sektörde dört bin lira ve üzeri maaş almaktadır. Kariyerine yurt dışında devam etmek isteyen bir uzay mühendisi yıllık maaşı altı bin dolar ile yüz otuz yedi bin dolar arasında değişebilir. Bunun için iyi derecede dil eğitimi ve işinde uzmanlaşmış çözüm odaklı biri olunmalıdır. Öğrenciler bu program boyunca öğrendikleri teorik bilgileri mezuniyet öncesinde toplamda kırk üç gün olacak şekilde zorunlu stajlar ile uygularlar. Stajlardan ilki dördüncü dönem bitimini takip eden yaz dönemi boyunca yirmi iş günü ve ikincisi altıncı dönem bitimini takip eden yaz dönemi boyunca yirmi iş günü şeklindedir.
Mesleğin ilişkili olduğu meslek alanları: Uçak mühendisliği, havacılık ve uzay mühendisliği, astronomi ve uzay bilimleri, havacılık mühendisi, uzay aracı tasarımcısı, uçak mühendisi, tasarım mühendisi, üretim sistemleri mühendisi, makine mühendisi. Üniversite sıralamalarında bölümün en yüksek olduğu üniversite İstanbul Teknik Üniversitesi dört yüz seksen bir puanla, en düşük olduğu üniversite Türk Hava Kurumu Üniversitesi iki yüz doksan sekiz puanla. Türkiye'de on üç Aralık iki bin on sekiz tarihinde Türkiye Uzay Ajansı'nın kurulmasıyla beraber uzay çalışmaları yapılacağı umudu belirdi. Son yıllarda bu alanda yurt dışında en iyi bölümler ve üniversiteler sıralamalarına bakıldığında İngiltere başta olmak üzere Hollanda, İtalya, Singapur, İsviçre gibi ülkeler hem eğitim hem de çalışma imkanlarına bakıldığında fırsatlarla doludur. Günümüzde yurt dışında en çok tercih edilen bölümler arasındadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.